Tophane rıhtımında yaparlar gemi, aman Allah. Tophane rıhtımında yaparlar gemi. Oturmuş ehli keyifler çekerler demi. Oturmuş ehli keyifler çekerler demi.
Zor zamanlardan geçiyoruz. Kültür sanata erişim artık çok pahalı hale geldi. Konserlerin yasaklandığı, festivallerin yasaklandığı bu günlerde biz kısıtlandığımız, ifade etmekte güçlük çektiğimiz bu günlerde ilçemizin meydanlarını, parklarını kültür, sanatla dolduruyoruz. Ve tabii ki sizlerin varlığıyla dolduruyoruz. Varlığınız bize umut veriyor, varlığınız bize güç veriyor.
Çek mozdor çek aman Allah, dalgana bak aman Allah, dalgana bak.